Thor Love and Thunder filmine çok ama çok az kaldı. Filme dair gelen yorumlar oldukça iyiler, bu yüzden de filme olan heyecan gitgide artıyor arkadaşlar. Sonunda Faz dörtte yer alan iyi bir film izleyebileceğiz galiba. Bu videoda sizlere Thor Love and Thunder filmine dair gelen bazı heyecan verici haberlerden ve de kendi teorilerimden bahsedeceğim. Abonelere selam, abone olmayanları da aramıza bekleriz. Marvel sinematik evrenine baktığımızda sevdiklerini en çok kaybeden iki tane karakter bulunuyor. Bunlardan bir tanesi elbette ki Wanda, bir diğeri de tabii ki de Thor'un ta kendisi. Bugüne kadar zaten Loki'yi birçok kez kaybetti. Daha sonrasında babasını kaybetti, çekicini kaybetti, annesini kaybetti gibi gibi Thor'un birçok kayıpları oldu bu evrende. Wanda da Thor da bu evrende en çok gülmeyi, sevilmeyi hak eden karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Thor Love and Thunder filminde Thor aşkına kavuştuğu zaman artık mutlu olacak diyebilirsiniz. Ben pek öyle olacağını zannetmiyorum. Çizgi romanlarda Jane Foster Mighty Thor olduktan sonra maalesef kanser yüzünden ölüyor arkadaşlar. Love and Thunder filminde Jane Foster'ın ölebileceğini görebiliriz. Bence Jane Foster bu filmde ölecek. Thor kaybettiği, sevdiği insanların arasına maalesef Jane'i de ekleyecek. Ve yıllardır gelişen Thor'un macerasına baktığımız zaman biz muhtemelen bu filmde Rune King Thor'u görmeyeceğiz arkadaşlar. Ama artık bir sonraki filmde veya Thor'u gördüğümüz başka bir yerde Jane öldükten sonra Thor'un artık Rune King Thor'a dönüştüğünü görebiliriz. Çünkü karakter yıllandıkça olgunlaşmaya başladı. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Eğer Jane filmde ölürse ve ölürken de Gorr'u yenerse, yani tıpkı Iron Man gibi falan kendini feda ederse bu beni çok etkiler. Başlarda Jane Gorr'u yenerse sinirlenirim demiştim ama eğer böyle yazarlarsa harbiden benim için çok etkileyici olur. Hiç de sinirlenmem, çok da mutlu olurum. Mutlu olurum dediğimi anladınız siz işte, yani hoşuma gider demek istiyorum. Bu arada Jane'in öleceğini nereden çıkarttın diye soracak olursanız arkadaşlar, filmi izleyen çoğu insan filmde ağladıklarını söylüyorlar. Eğer filmde ağlanacak bir sahne varsa muhtemelen bu da Jane'in ölüm sahnesidir. Bahsedeceğim ilk şey buydu arkadaşlar. Bir de bahsedeceğim bir şey daha var ki o sizler için çok çok daha önemli muhtemelen. Yıllardır Thor Love and Thunder filmi gelene kadar benim söylediğim tek bir şey vardı. Bence biz bu filmde Loki'yi göreceğiz. Daha doğrusu görmeliyiz. Çünkü bugüne kadar Loki'siz bir Thor filmi olmadı arkadaşlar. Loki sürekli öldü öldü dirildi. Benim tek bir dileğim vardı, Loki tekrardan dirilsin bu filmde. Ve ortaya çıkan haberler ve de söylentiler Loki'nin geri dönebileceği yönünde. Yine filmi izleyen insanlardan bir tanesi filmde çok güzel bir cameo, çok güzel bir sahne olduğunu söylemiş. Hatta kurduğu cümle tam olarak şu şekilde. Filmi izledim ve seyirciyi havaya uçuracak bir cameo olduğunu söyleyebilirim. Tabii No Way Home'daki üç Örümcek Adam kadar iyi değildi ama yine de iyiydi tarzında bir şeyler söylemiş. Elbette ki No Way Home'da üç Örümcek Adam kadar büyük bir cameo, büyük bir sahne beklemiyoruz. İzleyen kişi de zaten üç Örümcek Adam'a yakın ama onun kadar iyi değil demiş. Thor Love and Thunder filmde hem izleyenleri hem de beni havaya uçuracak tek bir kişi var arkadaşlar. O da Loki'nin ta kendisi. Bakın elbette ki kesin değil. Başka bir karakterden bahsediyor olabilir, başka bir şeyden bahsediyor olabilir. Ama benim içime her zamanki gibi Loki doğuyor arkadaşlar. Loki'nin dizisini izledikten sonra zaten ben Loki'nin geri döneceğine karar vermiştim. Çünkü orada gördüğümüz şu yaşlı Loki, Thanos'u kandırdığını ve aslında ölmediğini, başka bir yere kaçtığını ve herkesten gizlendiğini söylemişti. Bizim evrenimizdeki Loki de aynı şeyi yapmış ve oradan kaçmış olabilir. Yıllar sonra Thor'un yanına gelir. Thor işte kusura bakma ben seni koruyamadım, kaçtım, onursuzluk yaptım, yıllardır nasıl geri dönsem diye düşünüyorum ama artık cesaret buldum, yanına geldim diyebilir arkadaşlar. Hatta belki de Loki Gorr'un geri döndüğünü ve bunun Thor için çok büyük bir tehdit olduğunu, Thor'a yardım etmesi gerektiğini düşünerekten ortaya çıkabilir arkadaşlar. Loki onurunu bir kenara bırakarak kardeşine yardım etmeye gelir. İşte tam olarak böyle bir sahne görsek harbiden de havaya uçarız. Umarım filmden çıktıktan sonra gelip de buraya Ferhat abi harbiden haklıymışsın ya diyebilirsiniz. Çünkü benim anlattığım şey gerçek olursa çok ama çok güzel olacaktır. Canlar, elbette ki şunu da unutmamanızı istiyorum. Thor Love and Thunder filmini Loki gelecek beklentisiyle izlemeyin lütfen. Bizim asıl beklediğimiz şey sürpriz olmamalı, filmin iyi olması olmalı beklediğimiz şey. Ben sadece sizlere Loki'nin geri dönebileceğinden bahsediyorum. Loki geri dönse de dönmese de, filmde olsa da olmasa da lütfen bu sizin film hakkındaki görüşlerinizi ve de beklentilerinizi etkilemesin. Lütfen bunu unutmayın. Söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Şimdiden çok heyecanlandım. Bekleyelim artık, zaten şunun şurasında üç dört gün kaldı. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.